Ee, hayat güzel, her şey güzel. Zaten pozitif bir insanım. Dolu dolu bir insanım, yaşam dolu bir insanım. Yaşamaya değer her şey zaten. Ee, bu arada şiir kitabı çıkardım. Allah izin verirse kitap da yazmayı düşünüyorum. Ee, öyle yani hayatım dolu dolu geçiyor. Evet, yani yirmi altı yıl önce yirmi üç yaşındayken yanlış bir tedavi kurbanı oldum. Fizik tedavi, egzersiz, işte e, ışın tedavisi derken bütün kaslarım yormuş. Yani benim bünyemin kaldıramayacağı e, bir tedavi uygulandı bana. E, üç ay öyle engelli kaldım, hiç yürüyemiyordum. Sadece parmağıma dokunsalar bile diken gibi batıyordu. Biz engelli değiliz. Bize engelli hissettikleri için aslında onlar engelli. Ben öyle düşünüyorum. Engelli olmak diye bir şiirim var benim hatta. Daha kitaba geçmedi. Bu şiir kitabımda yok benim. üç Aralık Engelliler Günü'ne diye yazmıştım ben onu. E, bu bayağı bir etkileyici bir şiir. Yani nasıl anlatsam bir roman hayatım yani baştan alsam sonuna kadar. E, umut olmasa yaşam olmaz zaten. Umut edeceksin ki geleceği göreceksin. Rabbim istemediği bir şey vermez. İsteyeceğiz ki Rabbim verecek. Yani hamdolsun bugüne kadar içimden ne geçirdiysem, ne istediysem onu Rabbim birebir yaşattı bana. Her şeyi yaşattı. Şükürler olsun Allah'ıma. Biz şükredenlerdeniz. Ama şuna isyan ediyorum sadece. Sağlıklı bireyler asla bizim gibi göremez ve duyamaz. Bizim gibi hissedemez asla. Ben onun için üzülüyorum. Biz bir defa şükredebiliyorsak eğer, onlar bir def-, bin defa şükretmeli diyorum.
Ben yanım, boşluklar hep dolar, yalnızdı benim yanım. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk.
Gittiğimde çok uzaklarda o bekliyormuş benim bir tanem. Hayat güzeldi kapağıyla, günler geçerdi.